Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ahmet Köksal Durmaz'ın, Köksal dedim düzeltiyorum, Göksel, aslında Köksal babamın ismi olduğundan dolayı o şekilde çıktı ağzımdan. Emre hocam parti kurun, oy verelim, denemelerden ne derseniz çıkıyor. Vallahi helal olsun, çok teşekkür ederiz hocam demiş. Büşra Nur Yılmaz, sağ olun Emre hocam, iyi ki varsınız. Alptuğ Kuntar, yok böyle bir matematikçi demiş. İclal Tahta, sizi yeni keşfettim ve çok mutlu oldum. Bu tarz sorular paylaşıp çözümlemenize demiş. Ekin Güler, hocam matematiği sizi izlemeye başladıktan sonra anlamaya başladım. Gerçekten çok sağ olun demiş. Nilüfer Sırca, hocam bu yöntem gerçekten de çok güzel, çok teşekkür ederim demiş. Ayşe Kahraman, hocam sorular çok kaliteli, tam TEOG'da çıkabilecek tarzda diye yorumlarda bulunmuş ve buna benzer bir sürü yorum var arkadaşlar. Bir sürü kişinin isimlerini de yazmadım. Onları da şu an yani onları da yazmak isterdim, belirtmek isterim yani. Şimdi çoğunlukla gelen yorumlar arasında bir de şu var arkadaşlar. Hocam bizi lisede yalnız bırakmayın lütfen şeklinde. Arkadaşlar sizi inşallah ben lisede yalnız bırakmayacağım. Tamam, bu konuda rahat olabilirsiniz. TEOG sınavında matematik sorularını şöyle tarzda gelmesini bekliyorum. Ben daha önce bunu yorumlarımda bahsettim. Arkadaşlar zor soru gelecek. Hani zor soru gelecek derken hepsi çok zor olacak. İşte köklü sayıdan çok zor soracaklar. Pisagor'dan, eşitsizliklerden, denklemlerden falan demiyorum. Ama TEOG 1 gibi olmayacak arkadaşlar ve olmasın da. Bunu hemen yanlış anlamayın bakın. Yani demek istediğim şey TEOG 1'de herkes yaptı ya. Herkes. Yani az bir şey çalışmayla diğer çok çalışan arkadaşlarınız yakaladınız birbirinizi. Türkiye ortalamasında bile görülür yani o. Ayan beyan ortadadır. Şimdi biraz daha seçici soruları koyacaklar. Geçen sene de öyle oldu. 2 tane, 3 tane seçici soru soracaklar arkadaşlar. KL sorusuna benzer o formatta olacaktır. Ha sen çalıştın mı? Yaparsın. 15, 16, 17, 18, 19, 20 ne bekliyorsan, ne kadar emek gösterdiysen bunun karşılığını kesinlikle sınavda alacaksın. Bu konuda rahat ol yani. Aman Emre Hoca işte 2 tane 3 tane zor soru çıkar dedi. Çok strese girdim. Ya girme strese. Zor soruların aynısını zaten çözdük biz beraber. Sizlerle beraber soruları kavradık, öğrendik. Siz üzülmeyin yani. Bu kanalı takip eden 12.000 küsür kişi bence şanslı arkadaşlar. Biz çok soru tipini zaten gördük. Hani Ahmet'in yaptığı yorum ki hocam ne derseniz denemelerde çıkıyor diye. Merve diye bir arkadaşımız var, Merve Şen. O da Instagram'dan mesaj atmıştı bana. Hocam sizin gösterdiğiniz sorular sayesinde denemelerde full yapıyorum şeklinde mesela. Güzel bir paylaşımı vardı. Hani buradan kendisi hocam ben övmek için burada yorumlar bölümünde paylaşmayayım dedi ama ben Burada paylaştım Merve, hakkını helal et. Hakikaten takdir ettim yani. Ve bunun gibi bir sürü arkadaşınız da vardır eminim ben yani. O TEOG öncesi paylaştığımız sorularla, günün öncesi sorularıyla, 400 soru projesindeki o 200'e yakın soruyla kendinizi bayağı bir geliştirdiniz. Bundan eminim ben. Ve sınavda da göreceksiniz, aa bunu Emre Hoca bahsetmişti deyip rahatlıkla yapacaksınız yani. Rahat olun. Merak etmeyin, strese girmeyin. Ha o zor sorular mı var? Tamam, o zor soruları çözebilecek geçmişe ulaştın sen. Yapacaksın ve yapacaksın. Zor soru çıktı diye ve sen yaptın diye çok şanslı olacaksın. Fark atacaksın çünkü arkadaşlarına. Böyle düşün, tamam mı? Şimdi dedim ya lisede sizi yalnız bırakmayacağım diye. Bakın arkadaşlar, liseyle ilgili çalışmalarıma başladım. Hani siz TEOG'la çalışırken biz bırakmadık. Hani yeter artık bu dönemin sonu geldi falan demiyoruz. Arkadaşlar 9. sınıfta haftalık kazanımlarınızın konu anlatımlarını yine bu kanalda bulacaksınız. Aynı TEOG'daki gibi özene bezene sizin tam olarak hani matematik pratiğinizi artıracak, matematik kültürünüzü geliştirecek çalışmalar yapacağız. Bundan yana rahat olun. Kazanım pekiştirme sorularımız olacak arkadaşlar. Günlük olabilir bu. 2 güne bir olur. Kazanımlarımızı pekiştirmek adına size yine birer ikişer soruluk paylaşımlar yapıp kafanızda öyle bir matematik geçmişi oluşturacağız. Rahat olun yani. Sınavlara hazırlık yapacağız. Yazılı sınavlarınıza hazırlık. Bakın 9. sınıf neden önemli biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Şimdi 8. sınıf matematiğinden sonra 9. sınıfa bir geçiyorsun, şaşırıyorsun. Hani bir sürü şey giriyor, fonksiyonlar giriyor, üçgenler çok daha gelişmiş, açıortay, kenarortay ile ilgili bir sürü hesaplama soruları var. Kafan allak bullak olmaya başlıyor. Ama merak etme. İnşallah bunları piyasada olmadık videolarla arkadaşlar, hani bu emeği göstererek yapacağız. Beraber bunların hepsini halledeceğiz. Rahat olun siz, tamam? Ve 9. sınıf arkadaşlar YGS sınavına hazırlığında temeli biliyor musunuz? Tabii 7. sınıf, 8. sınıfta temel ama 9. sınıfta bir sürü geliştireceksiniz daha kendinizi. Ve emin olun Türkiye'de arkadaşlar matematik 9. sınıfta tamamlanıyor. YGS için konuşuyorum bu durumu. Ve sizi ben YGS sınavına tamamen hazırlayacağım ve YGS sınavında olabildiğince çok iyi netler yapacağız arkadaşlar. İnanın o Türkiye'nin ortalamasını biliyorsunuzdur. 40 soruda 5.1. Biz bunun da üstüne çıkacağız arkadaşlar. Beraber bu işi bitireceğiz. Siz takipte kalın. Ve 9. sınıfla ilgili arkadaşlar güzel bir kaynak kitap taraması yapıyoruz. Ve bu kaynak kitap taramasından sonrasında kendi kaynak kitabımızı çıkaracağız. Eğer fırsatımız olur, zamanımız olursa kendi kaynak kitabımızın yanında kendi yaprak testlerimizi de çıkaracağız arkadaşlar. Ve bu şekilde biz 9. sınıfımızı dolu dolu geçireceğiz. Ve unutmayın, liseye nasıl başlarsanız arkadaşlar öyle gidiyor. Şu an fen lisesini kazanan bir önceki dönemdeki abilerinize, ablalarınıza sorun. Onlar bakalım 9. sınıfta neler yaşamışlar. Matematikle ilgili sizi korkutmuşlardır. Ama korkmayın, bunları rahatlıkla halledeceğiz. Rahat olun siz, tamam. Önce bir TEOG sınavınıza girin. Güzel bir başarıyı yakalayın. Ben inanıyorum bu kanalı takip eden herkes Bu sınavdan gayet iyi notlar alacak. Eminim ben sizden. Ve güzel yorumlarınızı sınav bittikten sonrasında bekliyorum arkadaşlar. Bakalım kimler çok iyi puanlar yapmış. Rahat olun, siz sınavda elinizden gelen her şeyi yapıp başarıyı tadacaksınız arkadaşlar. Buna benim inancım tam, siz de inanın. Stres yok, rahat olun. Unutmayın, TEOG sınavı arkadaşlar siz emek gösterdiğiniz için çok daha kolay hissedeceksiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz canlar.